Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yapacak olduğumuz küçük bir papatya. Ayrı ayrı yapmayacağız. Ben bunu çok çok eski tığ tekniğinde yapardım. Çift birleşik bir teknik. Yazma boyutu. Tabi isteyen istediği yere her şekilde yapabilir. Ben zürafaları geniş tutuyorum arkadaşlar. Birazcık daha net sayılarını, yapım aşamaları görünsün diye sık yapılırsa daha güzel olur. Evet. Şimdi bunu ben buraya takayım. Evet arkadaşlar. Burada beklesin bizi. Evet, şimdi başlayalım. Sihirli halka ile 5 tane zürafa yapacağız. Ben biraz dediğim gibi geniş tutacağım. Sayıları biraz daha net gözüksün diye. Böyle geniş geniş gittim. Rahatça sayılabilsin diye. 5 tane zürafamız oldu. Sihirli halkamızı çekiyoruz. Hemen ilk zürafamızın içine sıkıca bir geçiş yapıyoruz. Normal çiçek yapar gibi her zürafaya zürafa olarak batıyoruz. Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımız şekil çiçek göbeği hazırladık. Hemen sıkı bir geçiş yaptım dipteki. 3 tane zürafa yapıyoruz.
İplerimi şöyle koyayım. Ben her zaman deneme çiçeklerde falan her zaman ipek kullanmıyorum. Arada bir. Çünkü <laughs> bunlar da değerlensin istiyorum. 3 zürafa yaptım. Hemen başa geçiş yaptım. Yanlardan arttırmıyoruz. Ortadan bir arttırma yapıyorum. 3 tane zürafa elde etmiş oluyoruz. Tekrar başa geçiyorum. Bir tane arttırıyorum. Evet, şimdi 4 sıra yapacağız. Bu şekilde arttırma işlemine 4 sıra yaptık. Daha sonra eksiltmeye geçeceğiz. Oldukça geniş tutuyorum arkadaşlar. Şöyle. Eksiltiyorum arttırma yapmadan. Bu modelin anlatımını Rüveyda için, canım için, ciğerim için. <laughs> Kendisi benim için çok değerli bir arkadaştır. O yüzden onun için yapıyorum bu anlatımı ve sizlere de faydası olsun istiyorum. Çünkü çok eski bir teknik bu. Şimdi ayrı ayrı yapıyoruz. Birleştiriyoruz, dikiyoruz. Evet, hemen dibindeki ipimi kesmeden dibindeki boşluğa geçiş yaptım. 3 tane zürafa yapacağım. Bu yaprağımızı anlatayım. Ben tamamlayıp geleyim. Evet, 3 zürafa yaptım. Başa döndüm.
Hiç arttırmadan yandaki zürafaya geçtim. Yani ortadaki ve ortadan aynı zürafanın içine bir zürafa daha yapıyorum. Yani ortadan arttırmış oluyorum. Bunu yeni yapan arkadaşlarımız için de hani tek tek söylüyorum. Öğrenen arkadaşlarımız var. Evet, hemen dibindekine geçiyorum. Bu şekilde 3 tane zürafa elde etmiş oluyoruz. Ve başa geçiyorum. Ortadakine batıyorum. Tripod da bakın bana düzen etmedi. Evet, ortadan arttırdım. Başa dönüyorum. Ben böylece 4 sıra arttırmış oldum. Şimdi eksiltme işlemine geçiyorum. Başa döndüm. Ortadaki zürafamı battım. Hiç arttırmadan diğer zürafama battım. 2 zürafa elde ettik. Başa döndüm. Hemen ikinci zürafaya battım. Şimdi bir tane zürafamız var. Onda da geri dönüp yaprağımı bitiriyorum. Evet, bu şekilde 2 yaprak yaptık. Toplam 5 yaprak yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 5 yaprak yaptım, geldim. Şimdi beyaz olan kısmının püf noktasını göstereceğim. Motifimizi ters çeviriyoruz. Şurada tam ortasındaki zürafanın içinden geçiyorum. Buraya bir tane bu şekilde düğüm atıyorum. Aynı şekilde direkt yine ortaya geçiş yapıyorum. Tam yaprağımızın ortasındaki zürafadan. Şundan bir kurtulalım önce. Makasım çok kesiyordu, bu sefer <laughs> kesmedi.
Şimdi bu şekilde zürafa yapıyoruz. Çok yavaş yapmaya çalışıyorum. Daha rahat görmenizi istiyorum. Çünkü bu teknik unutulmuş bir teknik. Tığ işlerinde çok kullanılırdı eskiden. Daha önce söylediğim gibi. Kolaydır da arkadaşlar. Ben şu an hani çok yavaş yaptım, belki size zor gelebilir. Ama gerçekten çok kolay. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Evet. İlk boşluğumuzda yapmış olduğumuz şu aralıklarda evet, şöyle 2, 3 tane zürafa yapıyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. 3 zürafa yapıp ortadan arttıracağız. Hep 4 sıra çıkacağız bu şekilde. Bu yaprağı tamamlayıp ben tekrar bütünleyip öyle geleyim. Evet, 4 sıra çıktım. 3 sıra da çıkabilirsiniz, 5 sıra da çıkabilirsiniz. Yani boyutunu, küçüklüğünü, büyüklüğünü kendiniz rahatlıkla ayarlayabilirsiniz.
Şimdi bunu bitirdim ya ben. Direkt şuradaki boşluğun içine direkt geçiş yapıyorum. Buraya da 3 zürafa yapacağım. Yine ortadan arttırarak 4 sıra çıkacağım. Sonra eksilterek yaprağı bitireceğim. Evet, şimdi ben bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, ben tamamladım. Yapraklarımı yaptım. Arka kısmı böyle. Önü bu şekilde. Aslında benim çıkarttığım modelde tohum yoktu. Bu şekildeydi. Ben tohum yapmak istedim. Şu şekilde. Hani bir renklensin diye. Şimdi buna da yapacağım aynı şekilde. Evet, ortasında herhangi bir yerden bir tane zürafa yapıyordum ve kaçtı. <laughs> Evet. Herhangi bir yerden zürafa yaptık bir tane. Ve ben yine aynı yerden iğnemi sokacağım. Tekrar kesmek istiyorum. Evet. Şimdi 40 defa dolayacağım. Çift kısım değil, tek olan ipi dolayacağım. 1, 2, 3, 6, 3. Arkadaşlar sürekli parmağınızla bu şekilde yönlendireceksiniz. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 22.
Şimdi ben 40 tane yaptım. Bunu kaydırmak için iğnenin ucu kısmını hiç bırakmıyoruz. Burayı bırakıyorum. Neden? Çünkü ben burada tekrar içinden geçtiğim için, tutturup da yaptığım için fazla bir sıkıntı olmuyor. Eğer ki iğneyi geçirip de tutturmadan yapılırsa mutlaka ama mutlaka burayı da tutmanız gerekiyor. Çünkü burayı bıraktığınız anda bütün yaptığınız tohum boşa gider. Bakın tutturduğum için ben direkt hani boşluk bırakmıyorum zaten. Şimdi ipimi çekiyorum. Bakın şurada benim de bozukluk oldu. Çünkü çekerken döndüğü için bozuldu. Ama onun çok da fazla şey yok zaten. Dikerken de şekillendirebiliriz.
Yanlış yerden girdi. İğnenin de aksiliğine tam biteceğim. <laughs> Çıkıp duruyor. Evet. Tamam, şimdilik yeterli bu kadar. Arkadan herhangi bir yerden düğüm atıyoruz. Çakmak yardımıyla kalan iplerimizi yakalım. Evet, şu an gerçekten çok tatlı oldular. Evet. Arkalarını çevirelim. Bakın arkaları da böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.